Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Evet dostlar, merhabalar. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugünkü videonun konusu seçimin kazananı kim, kaybedeni kim şeklinde. Elbette bu başlığı reel manada atmadık şimdi. Yani zira bizim izleyici kitlemiz aklı başında zeki insanlardan oluşuyor. Tabii küfretmek için eli klavyede hazır bekleyen zombi tayfayı kastetmiyorum. Onlar zaten ayrı bir kategori. Onlar daha önce de dediğim gibi eğitilemez, ikna edilemez ve tedavi edilebilemez. Kimse Şaban'ı bu fikrinden <laughs> vazgeçiremez. Allah mı la bu Şaban? Evet, Türkiye tercihini yaptı ve yeniden Erdoğan dedi. Yeniden biz ülkemizde hukuk, demokrasi falan istemiyoruz. Medeni bir yaşamı tercih etmiyoruz. Kısacası insanca yaşamak istemiyoruz dedi. Böyle karar verdi. Artık bize de düşen, bana düşen halkın tercihine saygı duymak. Ama tabii ki ben saygı duymuyorum. Geri zekalı mıyım oğlum ben, niye saygı duyayım? Saygı duyulacak şeye saygı duyulur dostlar. Doğru mu? Kendisine reva görülen sefalet hayatını öpüp başına koyarak sarayında sefa süren bir çalma çırpma üstadını, bir diktatör bozuntusunu tercih edenlere ve onların oyuyla belirlenmiş bir seçim sonucuna ben niye saygı duyuyorum ya? Neden yani? Saygı duyacak olsaydım zaten ben de Erdoğan'ı destekliyor olurdum oğlum şu anda. Bakın ben ister Müslüman ister Hristiyan herhangi bir dine inanan insana da saygı duyarım. Ateiste de saygı duyarım. Metal müzik konserinde kafa sallayarak saçlarını savuran adama da ben saygı duyarım. Zikir çekene de, ama bakın hırsızlığı, yolsuzluğu, zalimliği, kötülüğü tescilli birini destekleyene, üstelik bunu tekrar tekrar defalarca yapana hiç kimse kusura bakmasın, ben saygı falan duymam. Bu kadar basit. Onun için tabii ki de seçim sonuçlarına saygı falan duymuyorum dostlar, ama bu sosyolojik vakayı, milletin bu hani izahı mümkün olmayan tercihini de tabii ki kabul ediyoruz, etmek zorundayız. Zaten bu durumu kabul ettiğim için bugünden itibaren siyasi içerikli videolar yapmayı bırakıyorum. Daha önce açıklamıştım. Video yapmayı bırakmıyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Bu kanalda yine ağırlıklı olarak mizahi içerikli videolar yapmaya devam edeceğim. Ee, ama politika, siyaset ya yeter ya yeter, bana yetti. Bana <laughs> yetti yani. Çünkü dün itibariyle şunu artık net olarak anladım ki bizim ülkemizde Erdoğancıların fikrini değiştirmeye çalışmak, Fenerbahçeli ya da Galatasaraylı ya da ne bileyim Beşiktaş'ta birine takımını bırak demek, işte onun takımını değiştirmekle, o çabayla aynı şey.
Diyorum ya, sosyolojik bir vaka bu durum. Yani anlatmanın, izah etmenin bir işe yaramadığını net olarak gördüğüm için, artık sözün anlamını ve tesirini tamamen yitirdiği için siyasi içerikli videolar yapmayı bırakıyorum ben. Tamam bak, nasihat makamında değiliz, değilim. Bunu kabul ediyorum ama ya bugüne kadar yapmayın etmeyin ey vatandaş, bak pişman olursunuz demenin bin türlü yolunu denedik ya. Ama görüyoruz ki yani neredeyse hiçbir tesiri olmamış. Yani kısacası demem o ki artık nasihat dönemi en azından benim için kapandı. Abi pes etmek sana yakışmaz, mücadeleye devam falan diyen, işte beni ikna etmeye çalışan çok kıymetli takipçilerimiz, dostlarımız var. Görüyorum, biliyorum, yazdıklarınızı okuyorum. Sizi de çok iyi anlıyorum ama maalesef üzgünüm kendi adıma. Bu arada hayır arkadaş ben mücadeleme devam edeceğim diyene de bakın kesinlikle saygı duyarım. O da ayrı bir konu. Herkesin kendine göre bir potansiyeli, sabrı, limiti, azmi var ama benimkisi <laughs> buraya kadar. Ya arkadaş bakın, ben yıllardır yurt dışında yaşıyorum. Burada siyaset, politika, insanların seçimden seçime aklına gelen sıradan böyle olağan bir konuya. Peki biz niye gece gündüz bu konuları düşünmek zorunda kalıyoruz arkadaş? Bak geçen gün bir röportaj izledim bir YouTube kanalında. İrlanda'da gençlere mikrofon uzatıyorlar. Diyorlar ki işte ülkenin başbakanı kimdir falan. Ya bilmiyor çoğu, şaka değil ya. Gençlerin çoğu bilmiyor ya. Ya bizde bak on yaşındaki çocuğa mikrofon uzat. Cumhurbaşkanından ekonomi bakanına, işte ana muhalefet liderinden sıfır nokta sıfır virgül bilmem kaç oyu olan Doğu Perinçek'e kadar herkesi ezbere biliyor insanlar ya. Ya bu delilik hali, delilik farkında değil insanlar. Peki neden? Aslında çok basit bir nedeni var. Çünkü ülkede adalet yok. Şimdi ne alaka diyenler olabilir. Bakın, dünyada siyasetin seçimden seçime konuşulduğu tüm gelişmiş müreffeh ülkelere bir bakın. Hepsinin ortak özelliği politikacısından çöpçüsüne kadar ayırt etmeksizin herkese işleyen bir hukuk sistemlerinin olması. Evet, Türkiye tamam hiçbir zaman gerçek anlamda bir hukuk devleti olmadı ama ülkemizde siyasetin daha az konuşulduğu, insanların bugünlere nazaran çok daha mutlu ve huzurlu olduğu dönemlere bir bakın. Şunu göreceksiniz. O dönemler nispeten hukukun işlediği, adaletin tecelli ettiği dönemler. Bugüne kadar bakın ülke tarihinin hiçbir döneminde, hiçbir döneminde ülkeyi yöneten şahıs kendisine oy vermeyenleri terörist olmakla suçlamadı ya. Oy verdiği partiyi bahane ederek insanlar yaka paça gözaltına alındı bu ülkede. Cumhurbaşkanını eleştirdi diye sabahın köründe evinden alındı gençler ya. Bir gazeteye abone oldu diye bakın kurdelasını Erdoğan'ın kestiği bankaya para yatırdı diye yıllardır hapiste yatan bir dünya insan var bu ülkede. Yüz binlerce insan özgürlüğünden, işinden, aşından olduğu sırf siyasi tercihlerinden dolayı. Şimdi izliyorum dünden beri herkes böyle bir siyasi analiz kasıyor. Yok işte aday Kemal Kılıçdaroğlu olmasaymış kazanırmışız da, yok şöyle olsaymış böyle. Lan bırak!
Hukukun paçavraya döndüğü şu adil olmayan seçim şartlarında Kılıçdaroğlu seçimi kazanmak için elinden geleni yaptı. Eksiği hatası yok demiyorum, bakın yanlış anlaşılmasın. Ama adam özellikle ilk tura kadarki performansıyla, söylemleriyle, vaatleriyle tam da ülkenin ihtiyacı olan bir duruş sergiledi aslında. Ha ikinci tura giderken benim de bazı kararlarını onaylamadığım bir politika izleyerek tüm tuşlara basmayı böyle tercih etti. O, o da ayrı bir konu yani. Ama ez cümle Kılıçdaroğlu C H P'nin başını çektiği bir ittifakla bakın alabileceği maksimum oy sınırlarını zorlayarak yüzde elliye yakın bir oy aldı ama yeterli olmadı. O yüzden öyle çok fazla siyasi analize falan da gerek yok. Yaşanan onca şeyden sonra ülkenin yarısından fazlası halinden memnunmuş, bunu gördük. Oylar çalındı meselesine gelince birinci turla kıyaslayınca sonucu etkileyecek seviyede bir oy çalma durumu olduğunu ben şahsen sanmıyorum. Şu ana kadar ortaya çıkan bu yönde bir bilgi belge yok çünkü baktığımız zaman. Evet, e, bu seçimler bana göre son şanslı ülke için maalesef. E, ve Erdoğan hayatta olduğu sürece artık ülkede olumlu anlamda herhangi bir şeyin değişebileceğini ben şahsen sanmıyorum. Üzülerek söylüyorum. Herkes elinden geleni yaptı ve bu gerçekten çok kıymetliydi. Kılıçdaroğlu zor olanı başarmaya çalıştı ama olmadı. Kürtler çok büyük bir fedakarlık yaptılar ve sonuna kadar duruşlarını hiç bozmayarak ülke insanına adeta bir demokrasi dersi verdi. Ama Erdoğan'ın din, diyanet, vatan, bayrak soslu ucuz siyaseti maalesef ağır bastı ve din vatan elden gidiyor kaygısıyla sandığa koşanların tercihiyle daha çok ülke karanlığa maalesef bir adım daha yaklaşmış oldu. Evet, bilmiyorum daha fazla ne söylenebilir, ne söyleyebilirim. E, dün şöyle bir tweet atmıştım. E, buradan da e, paylaşmış olayım. Şu anda tuhaf bir ruh halim var demiştim. Ee, işte yarın itibariyle siyasi içerikli konulardan bahsetme ve videolar yapma dönemi benim için artık kapanıyor, sona eriyor. Ülkem adına çok üzgünüm ama kendi adıma huzurluyum demiştim. Ben elimden geleni yaptım. Söz anlamını artık yitirdi. Ülke için artık yaşa, anla ve ağla dönemi başlıyor demiştim. Bu, buraya bir yere de koymuş olayım. Karamsar bir tablo çizdiğimin farkındayım ama aslında tam olarak da öyle değil. Zira bakın dostlar, aydınlık günler belli ki karanlığı daha koyu bir tonda yaşamadan da gelmeyecek. Demek istediğimi anlatabildim mi? Şimdi ben yakın gelecek adına çok umutluyum aslında. Çünkü, çünkü bu iktidar bu yöntem ve yönetimle bakın uzun süre devam edemez ve edemeyecek. Ve bakın tahminimi de söyleyeyim. Yani bunun nasıl olacağıyla alakalı. Bu iktidarın sonunu yine kendi tabanı getirecek. Kendi kitlesi, Erdoğan severler, Erdoğanistler. Yani bankalar yakın gelecekte çalışamaz hale geldiğinde, maaşlar ödenemez duruma geldiğinde işte o gün bu halk kendi putunu bizzat kendisi yemeye başlayacaktır.
Diye tahmin ediyorum. Bize düşen o güne kadar beden ve ruh sağlığımızı korumak. Bakın en önemli şey bu. Kendimize iyi bakmak. Kendimize iyi bakacağız dostlar. Kendimize iyi bakacağız. Bizi mutsuz eden ortamlardan ne bileyim işte olabildiğince uzak kalarak kendimize, çocuklarımıza, sevdiklerimize yatırım yapacağız. Yatırım yapmak böyle maddi bir şey değil. Ondan bahsetmiyorum. Ne bileyim dil öğreneceksin mesela. Farklı kültürleri, farklı hayatları, hayata farklı bakmayı öğreneceksin. Hayatın aslında ne kadar kısa olduğunu hatırından, aklından hiçbir zaman çıkarmayacaksın. Onurlu, huzurlu, mutlu, mesut nerede ve nasıl yaşayabileceksen orada öyle yaşayacaksın. Ve herkes finalde kendi tercihlerinin sonuçlarını yaşayacak. O kadar yani. Evet, peki şimdi kim kazandı, kim kaybetti? Bu sorunun cevabını vermek aslında tamamen nereden ve nasıl baktığınızla alakalı bir şey. Mesela bu hayatın bir devamı olduğuna inanıyorsanız ve herkes bu hayatta yapıp ettiklerinin hesabını öte tarafta mutlaka verecek diyorsanız, böyle bir inancınız varsa bir defa Erdoğan kesinlikle kaybetmiş demektir. Sadece Erdoğan değil, Erdoğan'ın suçlarına ortak olanlar, bakın suçlarını, günahlarını bile bile Erdoğan'ı destekleyen herkes aslında kaybetmiş demektir. Aksini savunan bir dine ben inanmıyorum zaten, kendi adıma söyleyeyim. Abi ben peki ateistim, öbür tarafa da inanmıyorum. Ne yani şimdi adamın yaptıkları yanına kar mı kalacak diye soranlar olabilir. Vallahi her diktatörün sonu bakın hazin bir şekilde sonuçlanmıştır. Tarih bize bunu söyler ama hak ettiği şekilde değil. Anlatabiliyor muyum? Milyonlarca insanı mesela katleden, değil mi? Diri diri yakarak sabun yapan Hitler. Bir kurşunla terk etti bu hayatı, değil mi? Kafaya sıktı gitti. E yani şimdi demem o ki maalesef dünya adaletin böyle zaman zaman tecelli ettiği bir yer. Her zaman değil. Yani şimdi Hitler'in hak ettiği sadece bir kurşun muydu? Yani milyonlarca cana kastediyorsun, karşılığında bir can, öyle mi? Fakat bu dünyada adalet tam anlamıyla tecelli etmiyor diye de bizler adalet arayışımızdan, adaleti hakim kılma gayretimizden de vazgeçemeyiz, değil mi? Yaşadığımız yeri, yaşadığımız yeri adaletli bir yere dönüştüremiyorsak şayet, adaletle hükmedilen bir coğrafyada yaşamak gibi bir seçeneğimiz var mesela, bunu düşünebiliriz. Yani bu tamamen kişinin tercihiyle alakalı bir şey. Hayır, ben kalıyorum, mücadele etmeye devam ediyorum diyene de bakın ben daha fazla bu kötülüğe maruz kalmak istemiyorum, bana eyvallah arkadaş diyene de ben tek kelime edemem. Böyle bir hakkım yok. Kimsenin hakkı yok aslında. Herkes kendi tercihinin sonuçlarını yaşayacak. Seçimi kazanan belli ama bana göre asıl kazanmak ya da kaybetmek insanın tercihleri ve kararları sonrasında vicdanının rahat, içinin huzurlu olup olmaması ile ilgili bir şey aslında. İçin huzurlu mu arkadaş, vicdanın rahat mı? Bakın nice kazananlar aslında kaybettiklerinin farkında değiller. Ve nice kaybedenler aslında kazandıklarının farkında değiller. Biraz da asıl mesele bu. Yani buradan bakabilirsen belki biraz daha kendini iyi hissedersin. Ve biz iyi insanlar, iyi olmak, iyi kalmak zorundayız. İyi misiniz dostlar? <laughs> İyi mi ediyorum, kötü mü ediyorum bilmiyorum. Yani böyle konuşarak Ne kadar faydalı olabiliyorum onu da bilmiyorum ama benden bu kadar ya. Söylenecek belki çok daha fazla şey var ama hayat bize bir kez daha şunu öğretti bir defa. Bunu anlamamız lazım. Hiç kimse, hani meşhur bir söz var ya, hiç kimse duymak istemeyenden daha sağır, görmek istemeyenden daha kör olamaz diye meşhur bir söz var, duymuşsunuzdur. Ve hiç kimse anlamak istemeyenden daha aptal olamaz. Bu da benden <laughs> bonus olsun. Evet dostlar, son siyasi içerikli videomuzun sonuna geldik. Ama dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi bu kanalda mizahi içerikli videolar görmeye devam edeceksiniz. Ben bu kanalı bırakmıyorum, böyle bir şey yok. Ne tür videolar olacak bunu en yakın zamanda hep beraber göreceğiz. Ama mizah, ben mizahtan vazgeçemem. E, bu arada Instagram hesabıma da beklerim sizi. Oradan da yine mizahi içerikli ama daha kısa videolar paylaşmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Evet, benden bugünlük bu kadar dostlar. Son siyasi içerikli videomuzun da sonuna geldik. Ben hepinize içtenlikle sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Çünkü bundan daha kıymetli bir şeyin olmadığını her geçen gün daha iyi anlıyoruz. En kısa zamanda yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın dostlar.